Şimdi de Ankara İl Göç İdaresi Müdürlüğü Araştırma Projeler Grup Başkanı, göç uzmanı Sayın Orhan Erzurum'u davet ediyorum. Konuşması için buyurun efendim.
Merhabalar. E, sesim geliyor mu acaba?
Duyuyoruz.
Evet. E, sayın yöneticiler, e, kıymetli akademisyenlerimiz ve değerli katılımcılar. E, bugün ülkemizde ve dünyada dikkatle izlenen ve gün geçtikçe de önemi artan e, göç olgusu üzerine verimli paylaşımlar e, yapacağımıza inandığım bu toplantının düzenlenmesinde ve e, Başkent Üniversitesi Göç Araştırmaları Merkezi'nin kurulmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunarak konuşmama başlamak istiyorum. Ülkemiz ve yakın coğrafyamız e, ve dünya genelinde e, göç alanında bulunan mevcut durum düşünüldüğünde e, göç alanında gerçekleştirilen ve gerçekleştirilecek çalışmaların ülkemizin göç yönetimine önemli katkılar sunacağına inandığımızı ifade etmek isterim. Öncelikle göç olgusu üzerine e, genel bir değerlendirme ile başlamak, kurumumuz hakkında bir bilgilendirme sunmak ve il müdürlüğümüz tarafından yürütülen faaliyetler hakkında e, sizlere bilgilendirmeler yapmak ve varsa değerli katılımcılarımızın sorularına yanıt vermeyi umuyorum. E, göç hareketleri ve göç rotaları açısından baktığımızda ülkemizin geçiş ülkesi konumunda bulunuşu son yıllarda değişime uğramış ve ülkemiz aynı zamanda artık hedef ülke konumuna gelmiştir. E, tabii bunda birçok etken sıralayabiliriz. E, ama bunun e, etkenleri en başında ülkemize göç etmek isteyen yabancılar tarafından çevre ülkelerimiz, sınır komşularımız e, ve bölgemiz de ülkemizin e, ekonomik olarak gerekse de diğer imkanlar olarak en güçlü, en güvenli bir bölge olarak görülmesi ve en modern ülke olarak değerlendirilmesi açısından e, ülkemize e, göç hareketleri bu nedenle artmaktadır ve ülkemiz artık hedef ülke konumuna gelmiştir. Ve yine ülkemize yapılan göç hareketlerinin çok büyük bir kısmının ise Müslüman ülkeler, e, Müslüman halkı olan ülkeler ağırlıklı olması sebebiyle buradaki yabancılar tarafından ülkemiz gerek dini sebeplerle gerek kültürel sebeplerle kendilerine e, daha yakın olarak ülkemizi gördüklerinden e, ülkemizi daha fazla tercih etmeleri ve e, yüzyıllar öncesinden de gelen coğrafyamız gereği ve tarih, tarihi mazi birlikteliğimiz kaynaklı e, daha önce birlikte yaşamış olduğumuz toplumlarla beraber bir kültürel bağımızın olması sebebiyle ülkemizi e, çokça tercih ettiklerini görebiliyoruz.
E, son yıllarda yine artan bu ülkemizin gerek geçiş ülkesi olarak e, görülmesi ve sonradan hedef ülke e, olarak gerçekleşmesinin akabinde bu bağlamda ülkemizde göçün daha etkin yönetiminin sağlanabilmesi amacıyla iki bin on üç yılında, on bir Nisan iki bin on üç yılında altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu ile göçün daha profesyonel, daha etkin bir şekilde yönetilmesi amacıyla Göç İdaresi Genel Müdürlüğümüz kurulmuştur. Göç İdaresi Genel Müdürlüğümüzün kuruluş kanun metinlerinde düzenlenir bu kanunumuz. Yine burada bizim Göç İdaresi'nin görevleri belirtilmiştir. İşte işlem yapacakları iş ve işlemler belirtilmiştir. Göç İdaresi Genel Müdürlüğümüz on sekiz Mayıs iki bin on beş tarihi itibariyle taşra teşkilatlarını tamamlayarak seksen bir ilde faaliyete geçmiştir. seksen bir ilde il müdürlükleriyle e, göç işlemlerini ve yabancılar hakkındaki yapılacak düzenli göç, düzensiz göç, sınır dışı işlemleri, uluslararası koruma işlemleri, geçici koruma işlemleri, e, insan ticareti mağdurlarının korunmasına dair işlemler ve yabancıların ülkemize uyumlarıyla alakalı faaliyetleri yürütmekteyiz. E, yine il müdürlüğümüz hakkında, il müdürlüğümüzün faaliyetleri hakkında kısaca bir bilgilendirme yapmak isterim. İl müdürlüğümüz, ilimiz özelinde Ankara'da e, düzenli göç, düzensiz göç, ikamet izinleri, uluslararası koruma, geçici koruma, e, yabancıların sınır dışı edilmeleri, insan ticaretiyle mücadele, insan ticareti mağdurlarının korunması, e, yabancılara yönelik uyum ve iletişim projeleri, bu projelerin hayata geçirilmesi gibi uyum faaliyetleri de ayrıca Uyum ve İletişim Grup Başkanlığımızca yürütülmektedir. Yine Uyum ve İletişim Grup Başkanlığımızca e, sivil toplum kuruluşlarıyla, üniversitelerle, e, kamu kurum ve kuruluşlarıyla ve ilgili kurumlarla ya, e, koordinasyon sağlanmakta, e, belirli periyotlarla görüşülmekte, göç alanında yapılabilecek işbirliği ve fikirler üzerine istişareler yapılarak e, yapılacak işlemlerle ilgili bir rota çizmeye çalışılmakta ve e, so- varsa sorunlara müdahale edilmeye çalışılmaktadır. E, ilimizde yaklaşık iki yüz elli bin yabancı bulunmaktadır Ankara ilimizde. E, bu ilimizde bulunan iki yüz elli bin yabancı farklı statülerde ikamet izinleri, uluslararası koruma ve geçici koruma gibi statülerde bulunmaktadırlar. İl müdürlüğümüz altı hizmet binasında, altı hizmet merkezi noktasında e, hizmet vermektedir. Normal şartlarda günlük yaklaşık üç bin yabancıya hizmet vermekteyiz. Tabii bu pandemi nedeniyle bu sayıları biraz daha azalttık. E, sosyal mesafe ve hijyen koşulları nedeniyle bütün önlemlerimizi aldık. E, gerek e, hijyen konusunda, maske konusunda, mesafe konusunda, e, yabancılara, e, randevularına gelen, işlemlerini yapmak için gelen yabancılara o şekilde hizmet vermekte ve yardımcı olmaktayız. Bu şekilde hizmet alanlarımızı pandemi nedeniyle buna göre oluşturduk. Buna göre e, hizmet alanlarımız ve bekleme alanlarımızı genişleterek sosyal mesafenin korunması ve virüs yayılımının azaltılması noktasında e, önemli çalışmalarda bulunduk. Bunu ifade edebilirim. Randevu sisteminde e, ve randevu sistemlerinde tüm işlemler noktasında gerekli düzenlemeler yapıldı. E, bunu ifade edebilirim. Yine Uyum ve İletişim Grup Başkanlığımızca pandemi döneminde ve pandemi döneminden öncesinde de kamu kurumları, üniversiteler, belediyeler, S T K'lar gibi paydaşlarımızla sık sık toplantı ve görüşmelerde bulunduğumuzu belirtmek isterim. Pandemi döneminde e, yapıldı, yaptığımız faaliyetlerden bahsetmem gerekirse e, biraz önce e, ASAM Derneği Başkanımız İbrahim Kavlak Bey e, sorumlumuz az önce bir yabancıların pandemi döneminde daha et, fazla etkilendiğini ve e, zor durumda kalabildiklerini e, değindiler. E, o noktaya ben de değinmek istiyorum kendisinin e, verdiği katkı üzerine. Pandemi döneminde e, yabancıların temel ihtiyaçlara erişimi, temel gıda malzemelerine erişimi, temel hijyen malzemelerine erişimi noktasında ihtiyaç sahibi yabancılarımıza temel ihtiyaçlarının karşılanması noktasında sivil toplum kuruluşlarımız, ilgili kamu kurumlarımızla birlikte koordineli olarak e, önemli derecede mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum ve inan, e, bu şekilde e, yabancılara gıda yardımı, hijyen yardımı, e, maske yardımı, maske dağıtımı, e, yine hijyen kitleri dağıtımı gerçekleştirdik. Hijyen kitlerinin daha yardımının e, gerçekleştirilmesinin akabinde gıda kolisi yardımları gerçekleştirildi yabancılara. E, bu noktada e, öncü olduk e, ve S T K'larla yapılacak faaliyetlere ön ayak olduk İl Müdürlüğü olarak ve yabancıların e, temel ihtiyaç malzemelerine erişimi noktasında sıkıntılar yaşanmaması adına pandemi döneminde e, Türk Kızılayı Ankara Şubesi İşbirliği ile ve Göç İdaresi Ankara İl Müdürlüğümüz İşbirliği'nde sosyal destek hattı e, kurulmuştur. Sosyal destek hattı projemiz vardır. Bu sosyal destek hattımızı arayan, bu dest-, bu şekilde bu hattımızdan destek isteyen yabancılarımızın taleplerini karşıladık. E, onu ifade etmek isterim. Bu pandemi döneminde yabancıların karşılaştıkları zorlukların giderilmesiyle alakalı faaliyetlerimiz noktasında. Bu destek hattımız e, yine bilgi vermem gerekirse Koruma uzmanları, tercümanlar, sosyologlar, psikologlar, sosyal çalışmacılar gibi e, alanında uzman arkadaşlarımız tarafından burada e, faaliyetler yürütülmektedir. Yine tercümanlarımız da vardır. E, bu şekilde sosyal destek hattımızı arayan, kendi dilinde konuşabilen veya Türkçeyi yeterince konuşamayan kişiler de kendilerini ifade ederek gerekli yardımı veya gerekli e, varsa ihtiyacını temin edebilmektedir. E, bunu da e, vurgulamak isterim. Türk Kızılayı ile Ankara'sı işbirliğiyle e, faaliyete geçirdiğimiz sosyal destek hattı projesi bu noktada önemli görüyoruz. Burada hala aktif bir şekilde bu projemiz hizmet vermektedir. Burada aynı zamanda psikososyal destek de sağlanmaktadır. Yabancılara psikososyal destek de verilmektedir. Talep eden yabancılara e, psikososyal destekleri de sağlamış bulunmaktayız. Bunun yardı, yanında e, bez yardımı çocuklar için, hukuki destek ailelere gerek talep ettikleri durumlarda hukuki destek de sağlanmaktadır. Ve yönlendirme ve danışmanlık hizmetleri de sağlanmaktadır. Ülkemizde e, uymakta e, olacakları ve uymak zorunda oldukları yükümlülükleri veya hak, haklarını bildiren bilgilendirme ve e, aydınlatma çalışmaları da yine devam etmektedir. Bununla alakalı da yaklaşık e, on iki bin broşür dağıttık. Yine e, yerel e, kurumlarımız aracılığıyla e, gerek ilçe müdürlüklerimiz e, gerekse de diğer S T K'lar ve kuruluşlarımız tarafından bunların yardımlarıyla beraber e, sahada e, yabancıları bilgilendirmek üzere broşür ve e, bilgilendirme e, çalışmalarımıza devam etmektedir. E, konuşmama bu şekilde e, son vermek istiyorum. E, bu şekilde son verirken varsa eğer katılımcılarımızın Göç İdaresi Genel Müdürlüğümüz veya işte Ankara İl Göç İdaresi Müdürlüğümüz özelinde veya göç alanında e, faaliyet yürüten ve göç alanında e, bütün kurumları koordine etmek ve göç konusundaki çalışmaları eşgüdüm halinde yürütmek üzere görevli olan kurumumuzun e, görevleri veya e, akıllarına takılan soru veya sorular hakkında e, sorulara can, yanıt vermek istiyorum eğer sorularımız varsa. Sözlerimi bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Nazik davetleriniz için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Evet.
Müsaadenizle bir soru sormak istiyorum ama.
Murat Bey, biraz hızlı davranmamız gerekecek. Sizin e, sorunuzu, normalde bu bölümde soruları almıyoruz ama e, sizin sorunuzu alalım. Orhan Bey'den de çok kısa bir cevap rica edeyim.
Tamam. Ee, ben Jandarma Sağlık Güvenlik Akademisi'ne görevli Suç Araştırma Merkezi Albay Murat Koçanlı. Ben şunu sormak istiyorum. Halihazırda e, geri gönderme merkezleri kapasite yeterli midir? Bu anlamda ve aynı zamanda da e, diğer ülkelere yapılan geri kabul anlaşmaları çerçevesi son durum nedir onu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
E, geri göndermelerimizin e, merkezlerimin kapasiteleriyle alakalı e, değerlendirmeyi yapmak genel müdürlüğümüze aittir. Sayın e, Albayıma bu şekilde e, bilgilendirme yapmak isterim. Biz il müdürlüğü olarak bunun e, taşra kısmında olduğumuz için tabii genel müdürlüğümüz adına bir değerlendirme yapmamız e, doğru olmaz. Fakat şöyle bir bilgilendirme de paylaşabilirim. Geri gönderme merkezi e, yapımları veya geri gönderme merkezlerinin inşaatı yine e, farklı illerde yeni geri gönderme merkezleri açılmaktadır. Kapasiteler e, artırılmaya devam etmektedir. E, fakat bununla ilgili detaylı çalışmayı tabii ki genel müdürlüğümüz yapmaktadır. Ve geri kabul anlaşmalarıyla ilgili de yine e, geri kabul anlaşması yapılacak ülkelerimizle e, geri kabul anlaşmalarını yapmaya yetkili olan yine makam genel müdürlüğümüzdür. O konuda da genel müdürlüğümüzden e, sanırım bilgi almak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Murat Koçanlı'ya da sorusu için teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sayın Orhan Erzurum konuşmanız için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi